Günaydın, günaydın, günaydın. Size günaydın mı bilmiyorum ama bana günaydın. Bugün yine yeni bir yolculuğumuz var. Yine bir macera, yine bir anımız. Nereye gidiyorum? Aslında başlıkta yazıyor ama olsun, çaktırmayın. Moldova'ya gidiyoruz. Evet. Bu seferki yolculuğumuz Moldova'ya. Orada da evet yine perçemlerimin hacimli olması için bunu çıkartmadım. Orada da yine 3 gün kalacağız galiba. Ben 3 gün diye hatırlıyorum. Şu an saat sabah 10 gibi civarı bir şey. Bu sefer saçlarımı lülükledim. Bir dakika. Düz yapmadım. Bilmiyorum, canım düz yapmak istemedi. Aslında seyahatlerde düz kullanmayı daha çok seviyorum. Çünkü bana boşu boşuna iş çıkarmamış oluyor. Ama bu sefer canım maşa yapmak istedi ve maşa yaptım. Umarım başıma bir iş çıkarmaz saçlarım. O zaman büyük ihtimalle Bebas'ta ya da havalimanında, bilmiyorum, terminalde, bilmiyorum. Bir yerde tekrardan görüşürüz. Şimdiden size vlogumda iyi izlemeler, <laughs> iyi keyifler diliyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Günaydın, şimdi terminaldeyiz. Saat işte 11, 11.30'da bizim B-bus'umuz var. Simit ve çay aldık. Çayım annemde çünkü az önce iniyorken döktüm elime. Tam sakatlık işlerin hepsi bende zaten. Zaten şunu göremiyorsunuz, gördünüz. İşte öyle B-bus'u bekleyeceğiz. Sonra da havalimanına gideceğiz. Tırnaklarım nasıl? Bence çok güzel. Çok uğraştım bunlara. Kötü demeyin. Lütfen. Hello, şimdi B-Bus'tan indik. Havalimanına giriş yapıyoruz. Çantaları falan bırakacağım için bir şey çekemeyeceğim zaten. İşte geldik. Şimdi havalimanının iç kısmındayız. Böyle. Check-in'leri falan yapacağız işte, biletlerin şeylerini. Ondan sonra da sınıra gideceğiz işte. Sınırı geçtikten sonra da artık hani uçağı bekleyeceğiz. Başka yapacak bir şey yok. Umarım sınırı geçebiliriz. Ben sınırdan her zaman korkuyorum. Her şeyim yanında tam olsa da beni geriyor. Ama hadi bakalım. Şimdi sınırı geçtik. Duty Free'deyiz. Öyle. Birazcık burayı dolaşacağız. Çünkü uçağımıza daha bayağı var. Öyle biraz böyle buraya gezineceğiz. Bir otururuz falan öyle. Uçuş 4'te böyle yemek yerleri falan var şurada yukarıda. Burada bekliyoruz. Oturduk. Ben suyla portakal suyu aldım. Portakal suyu içmeden olmuyor. Evet, siz bir anne. Siz de çekiyorum.
Merhaba.
Senin bütün ifşalarını koyacağım vallahi yemin ederim. Şimdi işte oturduk kalktık, hani artık saat kapının açılmasına yaklaştığı için şöyle oklar var. Şu okları takip ederek kapıya ulaşacağız ve kapıya gideceğiz, uçağa bineceğiz. Şimdi otobüse bindik, otobüsle de uçağa gideceğiz. Göktürk abi, Sibel abla. Şimdi uçağa bindik, yerimize oturduk. Şöyle yanımıza kimin geleceğini bilmiyoruz. Göktürk abi en önde. Gerçekten en önde. Biz 17. sıradayız. İşte öyle uçağın kalkmasını bekliyoruz.
Bana bak, size şey yapmak lazım.
Şimdi dur. Şimdi şükür sınırı geçtik. Gerçekten bu sefer hani ben o kadar rahat geçtim ki. Ne ismimi sordular ne kameraya baktılar. Hiçbir şey demediler. Çok rahat geçtim. Annemden tek tek otel, işte ne zaman döneceksin, uçak, bütün o detayları ürettiler. Sibel ablayla Göktürk abi daha önce Rusya'ya gittikleri için, bunlar da Rusya-Ukrayna Savaşı'nda Ukrayna'yı tuttukları için, Rusya damgası oldukları için yaklaşık bir saat boyunca resmen boşu boşuna oyaladılar. Çok da rahat geçirdiler. Burası mı tuvalet? Aşağısı. Ben şimdi burada tuvalete gideceğim. İnşallah temizdir. Tuvalet için 3 kat aşağı iniyorsunuz ama tuvaleti gerçekten güzel. Bu arada kombinim. Normalde bu böyle kıvrılı da. Şöyle işte. Neyse şu an ahım bakıma çıkmış. Otelde kendimi düzeltirim. Yani şöyle havalimanı tuvaleti yani. Bence gayet güzel. Bizimkilerden daha güzel. Şimdi havalimanından çıktık. Bunların havalimanı küçük bu arada. Taksiye binip otele gideceğiz. Burada saat 4 falan. 4 civarı. Öyle. Hava kararmaya başladı. Kar var burada.
Küçücük çok güzelmiş ya, değil mi?
Çok mu güzel anne?
Yok.
<laughs> Buralarda kar falan var bayağı. Zoomlayamıyorum. Sorry. Şu an biraz çirkinim ya. Hava da soğuk, üşüyorum. Şimdi dolanıp şey yapacağız. Çünkü taksici bizi yanlış yerde bıraktı. Hani yanlış yerde bırakıyorum diye bize dürüstçe söyleyebilirdi ama bunu tercih etmedi. Bizi yürütmeyi tercih etti. Şimdi bizim odamız 4. katta. Şuradaki oda da Göktürk abilerin. Bu bizim. Şöyle burada bir şeyler var. Please. Aa. Aa!
Zil var.
Evet.
Çok hoşuma gitti.
Sen nasıl açtın kapıyı bize?
Kartı böyle açık kapatmamışsınız.
Aa, kapatmamışız değil mi? <laughs> Ondan dedim.
Kapatmamışsınız.
Tamam.
<laughs> Çok güzel. Evet, zilimiz var. Anne, şimdi ben zile basacağım, sen de bana kapıyı açacaksın. Evet, odamız. Şimdi böyle buraya tablo, Twinkle doorbell burada zaten. İşte burada prizler falan var. Acil çıkış planları, önemli things. Burada böyle eşyaları koymaya. Dolap çok küçükmüş. Ben de şu an odayı geziyorum sizinle birlikte, daha gezmemiştim. Ay, zaten çok eşyamız yok ama. Şöyle. Burada minik bir ısıtıcı. Bunlar işte tablolar. Zaten şey klima çalışıyor. Ay, tırnağıma zoomlanma. Heh. Klima çalışıyor. Burada böyle ışık, televizyon, masa. Aa, pardon. Masa var. Şöyle bunun içi de dolu. Ama büyük ihtimalle bunlara para ödememiz gerekiyor. Burada da böyle işte su, çikolata, çaylar falan var. Şurası şöyle yatağımız. Dışarısına bakayım nereye bakıyor. Ay kız, nasıl açacağız ki? <laughs> Çözemiyorum. Ay vallahi çözemedim nasıl açacağımızı. Dışarısı böyle. Dışarıya bakıyor. Cam böyle dışarı. Aa! Of, dışarı bakıyor. Şurası AVM. Küçük bir AVM. Bu ne lan? Ha, kulak tıkacı. İşte ışık, tablo. Şurada battaniyeler, yine bir dolap. Kasa, ütü masası falan var. Şu QR ne için anlamadım. Saat falan var. Şöyle bir ayna var. Hello. Şurası tuvalet. Tuvalet çok küçük odaya göre. Ama ışığı ve aynaları gerçekten güzel. İşte burası duşakabin. Tek tek hot şey falan diye de söylemişler. Burası da tuvalet. Yani odanın genel görünüşü de zaten şöyle bayağı geniş bir oda. Ben sevdim. Annemler nerede? Heh. Annemler de burada. Şimdi restorandan çıktık. Yemek yemeye gidiyoruz. Şurada hani dedim ya AVM'ye bakıyor diye camdan. Orada bir McDonald's var. Oraya gideceğiz. Öyle. Böyle işte karlar falan, erimiş karlar var. Bu cadde merkezinde daha az kar var. Havalimanının orada daha çok vardı. Hava -9 ama bence o kadar soğuk değil yani. Bizim Bursa daha soğuk. Böyle.
Şimdi McDonald's'a geldik. Siparişimizi şöyle dijital kısımdan verdik. Böyle numaramızı seçtik, bıraktık. Menümüzü onlar getirecek. Biz öyle seçtik. Burada öyle bir seçenek var. Toplam 814 onların parası tuttu.
Özellikle bu kadar değil ama çok sıcak.
Ama biz bayağı bir şey aldık.
Bayağı büyük ama olsun.
Yani lezzetlerini göreceğiz artık.
Yok. Evde konusunda şeyde.
Şimdi menümüz geldi. Burada annemlerin chicken'lı salataları var.
Fanta?
Şöyle bir kova var işte nuggetlı, patatesli falan bayağı büyük.
Fanta almadım.
Bu limonata... Aa, Fanta'yı unuttuk.
Almadınız, tamam, önemli değil.
E niye almışsınız siz iki tane?
Aa,
Alayım mı?
Yok yok, tamam. Ölmeyeceğim.
iki Sprite, bir tane cranberry limonata.
İçeceksen illa
Burada çilekli pasta var. Burada işte hamburger. Burada benim hamburgerim. Bunlar da patatesler. Böyle.
Alabiliyor muyuz?
Şimdi böyle işte küçük AVM var. Oranın ilk katını biz gezdik. Bakım ürünleri vardı. İkinci katına indik. Böyle işte küçük küçük minik minik dükkanlar var. Onları girip geziyoruz. Ay öyle. Şimdi şu küçük AVM'ye benzer yerden çıktık. Çok fazla AVM'ye benzemedi zaten. Çok fazla güzellik yerleri vardı. Duşa gireceğim. O yüzden fön tarağımı da unutmuştum. Fön tarağı aldım. Şimdi markete gidiyoruz yemeğe, atıştırmaya, bir şeyler almak için. Sonra da otele geçeceğiz. Zaten hava soğuk.
Sen çantamı koy o zaman. Daha iyi.
Şimdi böyle olmasını çok seviyorum.
Kızım ben öyle.
Market böyle lokal süpermarket diye. Çok büyük değil galiba. Ama bize yeter ya. Şimdi bir şeyler alacağız. Annemler kar oynuyor. Şimdi marketten bir şeyler aldık. Çok bir şey almadık. Çünkü gerçekten market hani hem Kosova'dakine hem de Azerbaycan'dakine kıyasla çok küçüktü. Yakınımda büyük market var mı bilmiyorum. Bizim yakınımızda olduğu için biz buna girdik. İşte böyle birkaç tane işte sudur, hani meyvedir. Öyle çok az şey aldık. Şimdi otele geri dönüyoruz. Günaydın. Moldova'daki ikinci günümüz ama biz buradan başka bir yere geçeceğiz. Onu başka bir videoda göreceksiniz. O yüzden Moldova seyahati videom bu kadar uzun olmayacak. Şimdi bir kafeye falan girip bir kahvaltı edeceğiz. Sonra da gideceğimiz başka bir yere geçeceğiz. Bakalım size sürpriz biz nereye geçiyoruz. Evet, şimdi gittiğimiz o ülkeden geldik. Yine Moldova'dayız. Şimdi karnımız falan aç olduğu için ve üşüdüğümüz için restorana gideceğiz. Bir tane güzel bir restoran varmış. O restoranda yemek falan yiyeceğiz. O zaman restoranda görüşürüz. Şöyle sonunda bulduk. Biraz böyle aralarda kaldığı için bulmak zor oldu. Şöyle bir yer yürüdüğüm için sallanıyor ya kamera, bir durayım dedim. Yanında konsolosluk bu arada. Ana Göktürk abi çok güzel dedi buraya. Ay gözüme bir şey kaçtı. Bir dakika.
Aa. Ay inşallah çıkmıştır. Annemler girdi, ben geride kaldım. Vallahi şöyle bir şey vardı. Parmağımla çıkarayım dedim. Ya çıkardım ya daha da içine soktum. İki seçenekten birisi. Gayet güzel bir yer. Beni de görün azıcık be. Aa, şöyle bir şey. Sibel ablayla annemin salataları geldi. Şöyle gözüküyorlar. Yiyin bakalım. Beğenecek misiniz? Bu da kremli kremli limonata var. Onu deneyeceğim. Oha kocaman. Oh şükür. Ama biz 3 tane söyledik.
İki almış demek ki.
2 tane de oldu. Şükür açtım. Aa çok güzel kokuyor.
Bir yandan öyle. Başka bir şey üç tane söylediniz siz.
Harbiden çok iyi kokuyor.
Korku olunca bıraktınız, sonra bunu.
Aynen. Su.
İçecek bu arada güzel. Böyle krem tadı geliyor ama en sonunda da Calpol var ya bizim turuncu ilaç. Aynı o. Onu içiyorum yani. Şimdi şu şöyle. Atların kinkali.
Kinkali. Kinkali.
Şöyle.
Haçapuri.
Paça pure böyle. Cheese'li yumurtalı.
Lam çorbası.
Lam çorbası. Evet. Bu kadar. Afiyet olsun bize. Şimdi taksiyle büyük AVM'nin oraya. Yani biraz fazla rüzgar var. Saçlarım uçuyor. AVM'yi sonra dışarıdan gösteririm çıkıyorken. Şimdi AVM'ye giriyoruz. Şimdi şöyle peluş bakıyorum. Çünkü gittiğim her yer ülkeden peluş alma geleneğimi yerine getirmek için. Şu an şu ikisini beğendim. Bir tane alacağım ama. Böyle işte bakıyorum. Acaba neye karar vereceğim? Çok seçenek var çünkü. Şöyle mor bir bubble tea aldım. Taro latte diye geçiyor. Pardon. Nasıl oldu hakkında ya da neyle oldu hakkında bir fikrim yok.
Bu arada soğuk değil benim.
Benimki de değil. Neyli olduğunu da anlamadım. İçiyorum ama ne olduğunu anlamadım valla.
Seninki neydi?
Yeşil elma.
Neyli?
Yeşil elma.
Bunların bubble'ları farklı, ağızda patlamıyor, çiğniyorsunuz. AVM'nin içi şu şekilde. Öyle aşağıda kafe falan var. Şöyle süsleri falan da var. Şöyle Ortasında da yılbaşı ağacı var. Şimdi AVM'nin -1. Kattayız. Lineella diye marketleri var. Oraya geldik. Şöyle. Gayet güzele benziyor. Diğerine göre. Şöyle markette bir sürü çeşit çeşit ama bakın gerçekten çeşit çeşit dondurmalar var. Şöyle matchalı mochi gibi. Bu tarafa da bakayım, ben galiba bir tane alacağım. Bayağı fazla var. Şöyle Dubai çikolatalı var şöyle. Lanet olur size. Bu kadar çok çeşit dondurma olması beni çok mutlu etti. Çünkü ben dondurmayı çok seviyorum. Şuradan alacağım galiba bir tane ya. Yine. Şunlardan var. Portakal da var. Bizim filede olanlar. Şöyle bir de bunlar var. Böyle Oreo'lu. Ama canım benim bundan istedi. Meybuz gibi olanlardan. O yüzden güzel bir olanını alacağım. Bakayım neyli var. Ben limonlu seçtim. Çünkü çilek, limon ve kola vardı. Çilek canım yemek hiç istemedi. Böyle fırın ürünleri de var. Ama çoğu alınmış bitmiş yani. Normalde de açık oluyor. Şöyle pastaları falan var gerçekten. Güzel yani mesela. Burada çok büyük yok ama bizim dün gittiğimiz markette kocaman kocaman vardı. Varmış. Yani böyle gerçekten doğum günü falan için alın yiyin yani. Bence gayet hoş. Tatlarının da güzel olduğuna eminim bu arada gereksiz. Burada cheese'ler var. Böyle makarnalar falan. Şimdi otele geldik. Taksiden falan AVM'den geldik. Onlar şurup, kurabiye şurubu, çikolata şurubu, krema. Kahveye katıyorsun. Böyle otelimizde ücretsiz çay kısmı, kahve kısmı falan var. Oradan ben şimdi çay yapacağım. Şimdi bu vanilya karamel white tea, present mint. Valla neyle oldukları hakkında fikrim yok. Ama çiçekli içmek istiyorum. Şunu seçtim.
Ben de çantaları ona geleceğim.
Ben bunu seçtim.
Normal değil.
Çiçekli çünkü. Şuradan şöyle çay bardağı.
İşimiz var bizim barda. Ben vanilyayı şeyini alacağım.
Ama şunu da açıp. Sibel abi bana 2 dakika bunu açabilir misin?
Açayım yavrucuğum.
Kamerayla açamıyorum da.
Evet. Böyle çayı içine koydum. Buradan da yukarıdan hot water'a basıyorsunuz. Doğru yerde mi?
Yanından koyalım değil mi?
Hı hı. Bence ortadan gelecek. Çünkü ortada şey var.
Tamam.
Hepsi aynı çeşmeden gelir.
Basıyorum.
Ben de öyle düşündüm.
Üstü ayrı da yapsa hepsi aynı
Çek elini.
Çektim.
çeşmeden gelir.
Su mu kalmamış?
Yok, geldi. Evet. Ay.
Yeterli. Teşekkür
Tamam. Bu yeter. Hı. Ay.
Alabilirsin.
Ama şey koymaya şey yok. Kolluk mu ne deniyorsa artık onlara. Peçeteye de gerek yok. Şuradan şeker alayım. Buradan chocolate falan da dökebiliyorsunuz. Bu ne? Ne tuz? Ay ne şeker? Ay.
Şekerdir büyük ihtimal yavrum.
Şu şeker. Neyse ya, şeker dökmeyeyim. Böyle çayım hazır oluyor. Evet, şimdi biz hani çaylarımızı falan aldık. Burada işte Sibel ablayla Göktürk abi bizim odamıza geldi. Biz burada oturup sohbet ettik. Çaylarımızı falan içtik. O kadar yani, başka bir şey yapmadık. Şimdi hani uyuyacağız. Ben pijamalarımı falan giydim. Makyajımı çıkaracağım birazdan. Aldıklarımı göstermeyecektim de öyle bir şey almadım. Ama merak edeceğinizi düşündüğüm bir şeyimi göstereceğim. Sizce hangi peluşu aldım? Peluşlar göstermiştim ya size. Hani gittiğim her ülkeden bir peluş alacağım diye. Hazır mısınız? Bunu aldım. Peynir tutuyor elinde. Elinde peynir tutuyor. Kuyruğu da var. Bence çok tatlı. Öyle başka özel bir şey almadım. Hani işte marketten de ne aldın derseniz yine özel bir şey almadım. Normal bir meyve suyu. Annemler mandalina aldı. İşte Antep fıstığı, hani çekirdek. Öyle basit su falan. Öyle şeyler aldığımız için onları da gösterme gereği duymadım. Çünkü hani buraya ait böyle çok farklı dediğim bir şey yok. Yani meyve suları da çünkü kalpli sana çok benzeyen şunlar yani. O yüzden. O zaman bir sonraki günümüzde görüşmek üzere. Çünkü ben artık uyuyorum. Hepinize <laughs> buradan iyi geceler diyeyim bari. Öptüm. Hello, hello, hello. Yine bana günaydın. Size büyük ihtimalle günaydın değil. Çünkü videomu izliyorken yani bir günaydın bir iyi geceler olmazsınız herhalde diye düşünüyorum. Bugün Moldova'daki son günümüz. Bugün gezeceğiz, tozacağız. Ondan sonra da havalimanına gidip uçağımıza binip geri ülkemize döneceğiz. Türkiye'ye döneceğiz. Ben şimdi hazırlandım, makyajımı yaptım, saçımı yaptım, giyindim. Böyle. Son olarak valizleri toplayacağım. Yani valizlerimi, çantalarımı falan toplayacağım. 12.30'da otelden çıkışımız var. Otelden çıkacağız. Ondan sonra tam olarak hangisine gideceğiz bilmiyorum. Ama gitmemiz gereken 3 tane yerimiz var. Üçüne gider miyiz? Emin değilim. Ama bilmiyorum. Göreceğiz. Neye gideceğiz, neye gitmeyeceğiz. Hepsini tek tek göreceğiz. Sizleri kocaman öpüyorum. O zaman bir dahaki videoyu açtığım yerde görüşürüz.
Şimdi McDonald's'a geldik. Menüden sipariş vereceğiz. Buradan dili değiştiriyoruz. Değiştiremiyorum. Değiştirdim aslında. Eat in. Böyle seçeceğiz ya. Yani sonrasında gösteririm yine ne aldığımızı. Biz böyle bunları aldık. İki tane Big Tasty hamburger, portakal suyu, Sprite falan. Şöyle tatlılar, dondurma, salata ve şöyle bir kova. Afiyet olsun. Şimdi şöyle oyuncakçı gibi bir yerde şöyle çok az seçenek de olsa magnet vardı. Çünkü çok fazla magnet yeri satan yer görmedik. O yüzden ben bunu aldım. Göktürk abi de bunu aldı. Böyle. Şöyle şehrin merkezindeyiz. Burada tiyatro ve opera binası falan var. Bunu bilmiyorum. Böyle bir bina var. Sürekli kalabalık. İşte burada mağazalar falan filan <laughs> var. Öyle böyle tam şehrin merkezi burası. Şöyle bir parkları var. Oraya geldik. Bu parkın yolundan gidip bir tane ünlü kilisenin oradan geçeceğiz.
Stefan Selmare Park.
Ardından da şöyle bir... Nerede? Neyse aşağıdan gözükmüyor. Çok gösteririm size. Bir yerden daha geçeceğiz böyle. Gezmiş olacağız. Burası onların parkı. Şurada da Christmas için kurdukları yer var. Ama şu an aktif olarak çalışmıyor galiba. Yani ışıkları falan var ama dükkanlar çalışmıyor. Böyle. Şurada şöyle şurası onların kilisesi. Parkın merkezi burası. Burada da şöyle kocaman bir çam var. Böyle. Anne Enver kartopu savaşı yapıyor.
Pes mi?
<laughs>
Atamıyor lan kimse. Bana bak şimdi kızları çağıracağım.
Şimdi burada bir de böyle bir yer var. Şöyle bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum. Böyle bir tarihi eserleri var. Zafer takları varmış. Böyle ışıklama var, süslemeler hala Christmas'tan duruyor. Hiçbirini kaldırmamışlar. Böyle. Şöyle Christmas alanına geldik. Ben çalışmaz dedim size ama çalışıyormuş valla. Böyle burada buz pateni alanları var. Ortada ağaçları ve yanlarda yine küçük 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 marketleri var. Böyle bir alan. Böyle aynı Kosova'daki gibi ama tabii ki daha geniş bir alan. Şöyle. Şarap falan, yemek falan yapıyorlar. Sıcak şarap biliyorsunuz çok popüler. Böyle böyle dükkanlar var. Şöyle.
Buraya böyle bir ayna koymuşlar. Yılbaşı ağacıyla fotoğraf çekilmenizi sağlıyor. Şöyle fotoğraflık yerler falan yapmışlar. Burada böyle bir alanları falan da var. Şöyle ev falan var burada böyle. Şöyle biz gezeceğimiz yerleri gezdik. Yine geldiğimiz kafeye geldik. İşte yine aynı çayı aldım. Daha tam demlenmediği için büyük ihtimal o kadar pembe değil. Annemler tatlı falan aldı böyle işte oturuyoruz. Otele gideceğiz yani. Şimdi otele geldik. Çantalarımızı otelden geri aldık. Son kalan paraları bozduracağız. Geri para şeyimiz için. Çünkü bunları harcayabileceğimiz bir yerimiz şeyimiz yok. Sonra taksiye binip havalimanına gideceğiz. Artık uçağı falan bekleyeceğiz. Ondan sonra da dediğim gibi ülkemdeyim artık. O zaman havalimanında büyük ihtimalle görüşmek üzere. Havalimanındayız. Çekimleri yaptık, şeyleri yaptık. Şimdi pasaport kontrolüne falan gideceğiz. Ondan sonra artık uçağa yani. Öyle. Öyle. Ay bir dakika, gözükmemesi gereken bir şey yoktur inşallah. Uçaktan indik. Şimdi pasaport kontrolüne gidiyoruz. Ne kadar çok turist geliyor bizim ülkemize gerçekten. O kadar çok turist geliyormuş ki bu uçakla anladım bunu çok net. Şimdi uçaktan da hani zaten inmiştik. Kontrolü de geçtik. BBS'da da 9.30'daki bilet aldık. Evet. Moldova seyahatimiz bu kadardı. Bir dakika. Moldova seyahatimiz bu kadardı. Umarım vlogumu izliyorken keyif almışsınızdır. Hepinizi çok öpüyorum. Moldova'ya şahsi olarak 7 puan veririm. Rahat 7 veririm. Yani hiç böyle eksilerini artılarını konuşmak istemiyorum. Yorgunum çünkü. Evet. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Yorum da yapın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.